Bu beşinci bölümde toplu taşıma duraklarını ve hatlarını ve araçlar için parklanmayı göreceğiz. Toplu taşıma durakları için Public Transport Stops'ı seçtim. Şurada gördüğümüz bir durak var. Bunun e, burada linkin üzerindeyken kontrol ve sağ tuşu kullanarak bir tane toplu taşıma durağı çiziyorum. E, o on altı metre uzunluğunda. Buradan tamam diyorum. Bunun üzerine gelip sağ tıklayıp Create Lay-by Stop dedim. Buradan bana bir durağa giriş cebi oluşturdu. Ardından hattı belirlemek için Public Transport Lines'ı seçiyorum. Buradan kontrol ve sağ tuşa tıklıyorum bir kere. Ardından hattın bitiş yönüne gelip bir kere tıklıyorum. Burada e, bus'ım seçili ve bu aracın hızında elli olmasını istiyorum. Buradan Departure Times'a geliyorum. Sağ tıklayıp Generate Start Times diyorum. Bu e, toplu taşıma araçları bir saat içerisinde, yani üç bin altı yüz saniye boyunca iki yüz, iki yüz saniyede bir gelmesini istiyorum durağa. Buradan tamam diyorum. Biz şu anda e, yolcu sayısı girmeden yapıyoruz bu işlemi. Buradan tamam dedim. Daha sonra e, şu an bu hat durağın üzerinde değil. Bunun için e, hattın üzerindeyken kontrol ve sağ tuşa bir kere tıklıyorum. Bir tane nokta ekledi. Bunu da sol tuşla sürükleyerek hattın üzerine getiriyorum. Ardından buna iki kere sol tıklıyorum. Burada e, ilk başta yeşil görünüyorsa bu aktif değildir. Buradan aktif yapıyorum ve distribution'ı seçiyorum. E, bekleme za-, bekleme zamanına girebilmek için. Şu an burada on beş saniye girmek istiyorum ama burada yok. Bunun için e, Base Data'ya geliyorum. Buradan Distributions ve Time'ı seçiyorum. Buradan bir tane yeni bir, e, zaman eklemek istiyorum. Sağ tıklayıp Add Normal Distribution'ı seçiyorum. Buradan ismine on beş saniye yazıyorum ve Mean bölümüne de on beş yazıyorum. Şimdi tekrar bunun üzerine gelip iki kere sol tıklıyorum. Buradan aktif yapıp Distribution'ı seçiyorum ve on beş saniyeyi buradan seçiyorum. Tamam dedim. Şimdi simülasyonumuzu oynatıp taşıtların geldiğini görebiliriz. Kontrol D ile üç boyutlu şeye geçiyorum.
Toplu taşıma işlemi bu kadardı. Şimdi araçlar için parklanmayı yapalım. Park yerlerini eklemek için Parking Lot seçeneğine geliyorum. Ve linkimin üzerine gelip kontrol ve sağ tuşları kullanarak istediğim kadar park yeri oluşturuyorum. Buraya tamam diyorum. Ardından araçların buraya park etmesini sağlamak için rota belirlemem gerekiyor. Vehicle Routes'un içinden Parking Lot'u seçiyorum. Araçların park etmeye erken karar verebilmesi için park rotasının başlangıcını biraz geriden başlatıyorum. Ve bunu bitirirken park, park yerlerinin üzerinde mavi çizgilerin içine gelecek şekilde herhangi bir yerde bir kere sol tuşa tıklıyorum. Ardından işlemi bitirmek için dışarıda iki kere sol tıklayıp çıkıyorum. Park rotam oluştu. Bunu teyit etmek için aşağıda gördüğünüz yere gelip buraya tıkladığınız zaman park rotasının oluştuğunu görebilirsiniz. Şimdi burada bu park, park yerine e, bu yol üzerinden geçen farklı araçların park etmesini istemiyorum. Bunun için buradaki tiki kaldırıyorum All Vehicle Types'tan. Ardından araç sınıflarından park etmesini istediğim aracı seçiyorum. Ve bu yoldan geçen araçların yüzde yirmisinin park etmesini istiyorum. Ve on dakika park etmesini istiyorum ama burada yok. Bunun için yine tekrar Base Data'ya gelip Distributions Time'a geliyorum ve buradan yeni bir süre ekliyorum. Add Normal Distribution diyorum. İsmine buradan on dakika diyorum ve mean'inde altı yüz yazıyorum. altı yüz saniye şeklinde. Ardından tekrar buradan Parking Route Decision'a geliyorum ve buradan da on dakikayı seçiyorum. Ve şimdi simülasyonumuzu oynatabiliriz.